Merhabalar arkadaşlar, Zehra Güney ben. Masal Ötemiz Sonsuz Olsun Refik Korkmaz Eğitimleri uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Her üç modülünün de yaklaşık üç yıldır bu alanda özel danışmanlıklar ve eğitimler veriyorum arkadaşlar. on sekiz Nisan ila on yedi Mayıs arasında Frankfurt'ta, Almanya'da bulunacağım. Yakın çevresindeki şehirlerdeki arkadaşlar benden özel danışmanlıklar ve yüz yüze eğitimler alabilirler. Mainz, Wiesbaden, Darmstadt, Mannheim, Hanau. İlk aklıma gelen bunlar, tabii birçok başka şehir var Frankfurt'un yakınında. Ee, orada bulunduğum bir aylık süre içerisinde benden özel danışmanlıklar ve eğitimleri yüz yüze alabilirsiniz arkadaşlar. Bir ay çok kısa bir süre, çok çabuk akıp geçiyor. Şimdiden zamanınızı ayarlayıp e, kayıtlarınızı yaptırmanızı rica ediyorum. Telefonum artı kırk dokuz yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir yirmi beş kırk ya da Türk telefonum artı doksan beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Herkesin bu eğitimi almasını kesinlikle öneriyorum. İster yüz yüze, ister online, ama Almanya'dakilerine bu süre zarfında yüz yüze eğitim vereceğim. Selamlar, sevgiler.